Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Kolposkopi. Kolposkopi işlemi özel bir cihazda büyütme alanında rahim ağzında işte belli bir solüsyon ekleyerek rahim ağzından parça alınma işlemidir. Neden alıyoruz? Biz hastamıza simir yaptık. Hastamızın simir sonucunda şüpheli bir görünüm çıktı. Yani şunu söylüyor. Sen simir aldın diyor. Beni şüphelendirecek bir lezyon var ama tam tanımlayamıyorum diyor. Sen oradan en iyisi daha büyük bir parça al, doku parçası al, ben onu detaylı inceleyeyim. İşte biz o yüzden böyle ışıklı bir mikroskop büyük büyütmede rahim ağzını büyüterek rahim ağzından parça alma işlemine kolposkopi denir. Biz simirde çıkan şüpheli lezyonu kolposkopi işleminde daha büyük parça alarak daha detaylı olarak inceliyoruz. Canınızı acıyor mu? Bir miktar acıma olabilir. Evet. Anestezi altında da yapılabilir. Böyle hafif anestezi, tam böyle uyutma değil, entübe etme değil de hafif böyle bir ilaç vererek uyku hali sağlayarak öyle de yapılabilir. Klinik şartlarında da yapılabilir, poliklinik şartlarında da yapılabilir. Hastanede kalmanıza gerek yok. Hemen yapılıyor. 1 saat 2 saat sonra kendiliğinizden eve gidebiliyorsunuz. Ondan sonraki süreçte işte gebe kalmak istiyorum, bir sakıncası var mı? Bir sakıncası yok. Çocuk doğuracağım, bir sakıncası var mı? Bir sakıncası yok. Ondan sonra detaylı incelemeyi yaptıktan sonra eğer sonuç olumluysa sizi belli bir süre sonra tekrardan kontrole çağırıyoruz. Yok eğer sonuç olumsuzsa o zaman o olumsuz olan parçayı daha büyük bir parça konizasyon ya da LEEP dediğimiz ekstra bir işlem yapıyoruz. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.